Merhaba, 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 merhaba üç X arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Phasmophobia videolarına devam ediyoruz. Bu sefer solo bir video olmayacak. Yanımda eski dostlarım Kasugi ve Kraito var. Kraito level on bir lan. Hiç oynamamış çocuk ha. Çocuk beni Phasmophobia'ya tanıdı ama hiç oynamamış. <laughs>
<laughs>
Neyse. Ee, bugün e, Professional'da solo diyecektim alışkanlıktan. Solo değil, üç kişilik prison yapacağız. Ee, bundan sonra bir video daha gelecek sizler sizlere. Yani bir iki gün sonra yayınlarım onu da. Asylum videosu gelecek bir tane de. E, bir de High School yaparız. üç kere Phasmo, üç Phasmo videosu gelir bu hafta o zaman. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Beni duymayın Discord'dan, oyun içi duyun beni her şekilde. Başlıyor muyuz? Hazır mıyız? Ready up'a bastım. Ready, ready'leydim. İteliyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz Allah'ım. Go. Go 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 go. Go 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 go. Ya kamera yansımamı şey yapıyor. Ters veriyor ya. Yeşil kıyafet giyip gelsene. Şimdiye kadar hiçbir yayında yeşil giymedim bu arada. Green screen var diye hep. Şu sadece kafam oynuyor. Hayalet. <laughs> Evet. Uuu! Begüm Bek şimdiye kadar bir tane health potion içmiş. Afiyet bal şeker olsun şifa potion'ı. Şu anahtarı artık kaldırsınlar ya.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Çok gereksiz bir şey değil mi anahtarı her oyunda almak? Bu arada Prison ee, zorlu bir map olacak bizim için.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Çünkü uzun zamandır oynamadık ve Prison'ı zaten şimdiye kadar sadece iki kere oynamıştık. O yüzden... <gasps> Oğlum hiç şey koymamışız. Sanity pill koymamışız.
Ee,
Allah yardımcımız olsun. Hadi bakalım.
Seni tipili ne yapacağız ya?
Oğlum eskisi gibi değil oyun. Şimdi bir kere şalteri bulmamız gerekiyor Pro'da. Sen bayağıdır oynamadığın için. Ee, şalter şeyde. Zemin katta. Ee, nereden iniliyor oraya ya? Zemin katta, tamam mı? Şöyle gitsek. Ben anlayamadım ya. Ama zemin katta <laughs> bir daha bakacağım. Böyle girdik, tamam mı? Şu kapıdan girdik içeri. Yok, şuradan mı giriliyor? Zerre bilemedim şu an, biliyor musunuz? Hayırlısı, buluruz biz. Öyle kalka öyle kalka buluruz. Ben şimdi bir E M F aldım. Ee, sub görevlerimize de bakalım. Tuz lazım, crucifix lazım, smudge stick lazım. Bir tane de... Abi biz itemsız mı geldik buraya? Kamera falan yok hiç.
Ben aldım bir tane kamera.
Sadece bir tane var.
Bir tane olması hoş olmamış ama. Tamam, E M F ile Spirit Box aldım. Hadi gidelim. Ha, burası prison lan. Ben Asylum'u düşündüğüm için yolu bulamadım. Ha, biz nereden giriş yapacağız? Buradan girip üst kata mı çıkmamız gerekiyor? Allah yardımcımız olsun.
Tuz aldım bir de haç aldım.
Geliyorum. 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 Hadi go'layalım.
Oyunun grafikleri falan çok tatlı olmuş lan. Gerçekten çok güzel oyunun grafikleri. Ben niye böyle yan duruyor gibiyim ya? Kamera çünkü yan değil mi? Ha, kamerayı karşıma aldım şimdi. Tamam. Dın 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 dın. Evet be, beyler, ilk işimiz şu. Şeyi bulmak. Adını siz getirin. Ee, şalteri bulmak aynen.
Ha, şalter şalter.
Aa, ilk defa bu kadar noob noob oynuyorum bu arada. Hadi bakalım. Bir yerden, bu arada en uçlardan bir yerden aşağı inip şey yapmamız lazım gençler. Aşağıya da yukarı, artık burada katlar nasıl hatırlayamadım da prison'da.
Tamam.
Mesela buradan gidiliyor mu acaba?
Bu tarafta gidiş var sanki ama.
Bura library. Takip ediyorum. Geliyorum. Elinde açla gezen delikanlı.
Sanki buradan gibi.
Yani geldiğimizden beri dümdüz gittik.
Ana.
Dur dur buluruz şimdi.
Düz duvarmış burası.
Ay burası da duşmuş. Sabun düşürmeyelim. Go. Evet, Atağan'ın bizi getirdiği yer gerçekten. Bir gıcırtı duydum.
Ha, şurada da kapı var ama belki şuradandır.
A bloğa geldik. Tabanca mı? Ha. Yemekhane. Ee, üst katta olabilir. Çünkü üst ya da alt kat gözüküyor. Buranın alt katı yok. Bodrumu muhtemelen.
Mete abi nerede?
Bu arada hayvan gibi sanity yiyoruz.
Üst kattayım ben.
Hadi bul Mete şu şalteri.
Ben üst tarafa çıkıyorum.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Birazdan ölebilirim bu arada ya. Net. Şu yine...
Şalter tamam.
Neredeymiş abi? Öğrenelim yerini biz de.
Üst katta.
Girdiğimiz A bloğun üst katı mı?
Aa, evet. A bloğun üst katı.
Ben seni göremiyorum ama ya.
Veya B blok mu? Ben bakamadım hangi ya.
Sen bizden ayrıldın mı?
Evet evet.
Ya oğlum niye ayrıldın? Hadi gidelim. Neyse inşallah ilk ben ölmem.
Benim yanımda haç var, seni korur falan diyor.
Ya haç. Ayak sesi var. Ben az önce de kalp atışı duydum bir tane. Gup etti böyle. Hayaletin adına bile bakmadık bu arada. Where are you? Give me a sign. Are you here? Manifest yourself. No. He or she.
Bir çıngırtı sesi duydum ama.
Ben de weak diye gıcırtı duydum.
Bu arada bir dolap falan bulamazsak saklanmak için hayalet biliyorsunuz takip ediyor artık. Kapıları açıp giriyor falan her yere ya. Give us a sign.
Ee, koridorlar da bayağı geniş ya. Gidene kadar yakalar gibi geliyor.
Bir, bir ışık açalım bir yerde ya. Give us a sign. Oh. Donata bak.
Ha, donat var.
Are you here? Sh Are you here? No, you're not here. You fucking asshole. Sıktı Phasmop mu neydi ismi ona geç. <laughs> Phasmop. Phasmop muydu neydi adı, oynayan var mı? Şurada bir kapı gördüm, ona bakmaya gidiyorum. Yere hiçbir şey atılmamış. Aha. Arkadan ayak sesi duymadıysam ben neyim? Vallahi.
Güp güp duydum. Kalp.
Bu!
Ah! <laughs>
Ne yapsak ya? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Üst kata çıksak Mete abinin geldiği kat.
Bence de. Bir gitmediğimiz ora kalmıştır herhalde.
Çünkü alt katta bayağı yere gittik.
Ben hiç ses duymadım ama orada.
Ben bir çıtırtı duydum ama tam şu an geldiğimiz yerden. Atan tek kaldı bu arada. <laughs> Phasmop!
Eee. Eee.
Ya Mete, amına koyayım. Mete sen yarasa mısın? Hiç ışık açmadan geziyorsun abi. Nasıl görüyorsun ya? Sonarla mı buluyorsun yolunu ya?
U V yetiyor.
Yani şey de mi korkutmuyor abi? Sanity'nin düşmesi. Oğlum kelepçe. Hmm, hmm, bir tane daha. Warden ne yapıyorsun sen burada? Kelepçeler, kelepçeler. Pembe tüylü kelepçeler. Are you here? Show yourself. Give me... Orayı kapatayım da. Aha! Işık açtı. Bu odada ışık açtı.
Aha.
Yes!
Aha.
Bulduk.
Parmak izi baksana.
Give us a sign. Give us a sign. Tamam. E, beni bir yalnız bırakın, konuşayım ben. Işığı kapatın.
Tuz, tuz dökeyim mi?
Kapılara dök. Kapı, iki, iki kapı var. İkisine de dök. Bir tanesi de kalsın şimdilik. Give us a sign falan diyordum ya.
Parmak izi gördüm ben Mete abi kapıda.
Are you here? Ne?
Bir şey yaptı.
Are you here?
Konuştu. Go away dedi.
Next. Where are you? How old are you? How old are you?
Şu kapıda parmak izi
Uzaklaştı bu arada. How old are you? Aa, çocukmuş.
Parmak izi.
Parmak izi var. Çocuk, spirit box var. Tamam. Kamera koyup uzaklaşalım buradan güzel bir açıya.
Yazı var. Bitti. Yazı var.
Bitti.
Ghostwriting.
yazmış.
Ee, see you around. We are going away. Bye bye. Cevap vermedi. Oha lan, çok tatlı bitirmedik mi? <laughs>
Ayak sesi duydum artık.
Ne olduğunu bu arada ne olduğunu bu arada aşırı merak ediyorum. Çocukmuş. Yanındayım falan dedi. Sonra bir sustu. Are you following us? What are you doing? Where are you? Bu arada yalnızken konuşuyor değil mi bu? Siz geldiğinizde sustu çünkü. Huu. Huu. Neyimiz var? Spirit Box, Fingerprint, bir de Ghostwriting.
Hoş.
Spirit'miş lan. Kolay. Easy peasy lemon squeezy. Ah. Şu teller soldan soldan şey yapıyor. Hışır hışır. Şıngırdıyor böyle. Go away. Bye bye. İteliyorum o zaman gençler. Görevleri yapalım mı bu arada? Hiç görev yapmadık.
Aa, kamera alıp da ben yapabiliriz hem rahat rahat.
Deneyebilirim.
Smudge stick alalım. Kaç tane var smudge'ımız? Varmış bayağı ya. Ee, bir de crucifix alalım. Biri aldı galiba.
Aldım ben.
Çakmak.
Tuz döktüydük zaten.
Bende de var.
Biraz daha dökeriz.
Şey, e,
yüzde elli sanitimiz var.
Biraz daha dökeriz aynen.
tripod alayım mı? Kameraya takarız.
Kameralık bir işimiz yok ki ama.
Ha, ne bileyim belki bakarız ederiz dedim.
Yok ya. Hadi hadi bitirmeyelim, şu görevleri yapalım. Mark Davis'miş adı bu arada. Tamam, Mark'ı Mark'ı tahrik edeceğiz içeride. Hadi. Et the burrito. <laughs> Give us a dürüm. Çiğ köfte dürüm. Yerinde bulduğumuz için şey yapmak kolay olacak. Diğer görevleri de tanıma, tamamlamak. Salt görevimiz var. Tuza basması gerekiyor. Ee, ortalığı şeyle, smudge stick'le temizlememiz gerekiyor. Bir de crucifix'le atağı durdurmamız gerekiyor. Crucifix işi birazcık sıkıntılı olacak ama. Mark.
Yukarı çık. Önden çıksana. Fener var elinde, yok mu?
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ç Ç
Var var.
Mark Davis.
Bende de
Var.
Give us a sign.
Mark Davis, turn the lights off. Mark, are you here? Bu arada e, bu odada basmamış abi hiç ya. Bu dışarıda mı geziyor acaba? Şu merdivene giden yeri de tuzlayalım mı? Mark Davis.
Aa, tuzlu bıraktım ama. Bende yok yani.
Mete aldı sanırım ya. Mark Davis. Give us a sign.
Ben almadım tuz ya.
E abi alırız daha çok koyarız demedik mi ya kamyondayken? Aha bir şey attı yere. Burada bir şey attı. Smudge stick atmış biri. Ha şu kahveyi
Ben attım.
O Mete abi.
devirmiş. Burada burada.
Atma.
Mark, are you here? Turn the lights on. Mark Davis. We know you're here, Mark. Hadi Mark, göster kendini. Mark. Turn the lights on. Yok, yapmıyor bir şey. Burada mı ondan da emin değilim ama gerçi şu şeyi attı. Kahveyi yere attı. Devirdi yani daha doğrusu. Mark. Bir şey daha attı. Tık diye bir ses daha geldi. Bir şey daha devirdi. Bu arada işaret veriyor. Bir an ataklanması lazım ama. Aa, tuvalete saklanırız beyler. Tuvaletteki kabinlerin kapısı var. Tamam. Kaçacak yerimiz de hazır.
Aa, iyi bari.
Mark, are you here?
Dibimde yürüyor ya. Buralarda yürüyor.
Orada mı? Duyuyor musun ayak sesini?
Evet duydum ayak sesini bayağı.
Gıcırdattı bir şey. Smudge'lıyorum o zaman burayı. Smudge'ladım da tuza niye basmıyor abi? Ya zaten burada aslında. Çünkü deftere falan da burada yazdı ya. Her şeyi burada yaptı. Işığı açtı. Tamam. Bir şey daha atıldı yere sanırım. Evet, bir çakmak kaldı elimde. Mark. O zaman ben küfretmeye başlıyorum gençler. Hazır mıyız? You motherfucker. You asshole. Mark, you're an asshole. I'm glad you died. You son of a bitch. Kiss my ass. Oo, burada burada tamam. Şurada ayak sesi geldi. How are you? Evet, yürüyor şu an. Ama ne kadar inaktif bir ghost ya bu. Bak hala yürüyor. Buralarda bir yerde şu an.
Ya şu tuza basar mısın? Step on the salt. Mete kahveyi sen mi attın buraya yere?
Basmış buraya. Buraya basmış tuza.
Basmış mı? Tamam.
Ya tuvaletin orada ışıklar yanıp söndü.
Ben attım.
Tamam. Tamam.
Tuvalette ışık.
Ee, tuza basmış. Smudge stick de çalışmıştır diye umuyorum. Başka varsa şuralar tuza bastığı yerde de şey yaparız. Mark. Bu kelepçeler bir hareket mi etti ya? Markingen. Allah.
Aa, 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 burada.
Geliyor, çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. <laughs>
Arkamdaydı. Kaçın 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 kaçın.
Soldan ses geliyor bak. Bir bırakayım kapıyı zorlayacak mı? Konuşursam. Bu arada duyuyor beni şu an. Hiçbir tuşa basmamama rağmen duyuyor beni şu an. O yöne doğru geliyor. Oyuna o özellik eklendi. Mark. You're a son of a bitch. You're a fucking bitch. You asshole.
Atağını öldür.
You can't kill us, bitch. Who do you think you are? Saldı. Crucifix niye atmadık yere? Attık mı daha doğrusu ya da?
Ben atmışım.
Ben attım ben attım yol üstünde attım hemen yere.
Ama durduramadın şeyi. Atağı durduramadın.
Mete abi, Mete abi öyle olsun. Yan yana atmışız bu arada. <laughs>
Aldım şimdi ben de Crucifix. Hadi gidelim. Yeter. Mark! Come, come follow us, bitch.
Bu arada bir tane kapıyı açtı.
Açtım ben, duymadım kapı açılma sesi.
Bir kapı açma sesi duydum ben. Herhalde iki yan kapı.
Atak atak!
Aa.
Oo çok hızlı geliyor. Attım valla. Çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Sıçtık. Kapı kilitli, nereye kaçıyorsunuz oraya? Çok yakın abi bana. En arkada ben varım, ben öleceğim. Ya niye bu kadar küfrettim ki ya? Keşke bu kadar küfretmeseydim. Sağdan gelebilir her an. Çok yakın, ananı avradını. Hey, kapının arkasına saklandık. Beyler sessiz olun, hiç konuşmayın. Şu an çok riskli. Mikrofonu kapalı. <laughs> Mete şşş yapıyor bak. Çok yakın bu arada, hızlıca gidelim.
Kapıya ulaşabileceğiz mi? Çok merak ediyorum şu an.
Harbiden ya. Ya ya yapmayın.
<laughs>
<laughs> Biliyordum.
Bir an tırstın mı?
İkiniz bakıyorsunuz böyle ka- ya tırstım ya ya.
Söyle. Doğruyu söyle.
<laughs> İkiniz bana bakıp böyle kapattınız kapıyı. <laughs> Çıkamayacağım sandım.
İnşallah görevlerin ikisi olmuştur en azından. Ya ben bu arada size bugün planı anlatırken Prison map'i olduğunu unutmuşum oyunda. Evet, ikisi olmuş. Nice.
Ee şeyi kabul etmemiş. Kaç.
Ya bu arada ben onu bir tek Banshee'de denk geldiğini gördüm. Banshee'de denk getiriyorum da diğerlerine de denk getiremiyorum. Hadi bakalım. Umarım eğlenmişsinizdir. Gayet güzel oldu Prison haritası. Biraz da bilerek riske girip iyice şey yaptık, ortalığı gerdik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kıps. Bye bye.